Paylaşım yapmak istiyorum. Bir çağrıda bulunmak istiyorum. Çünkü çok önemsediğimiz bir konu. Sevgili arkadaşım Ekrem Açıkel de hafta sonu ana haberde bir çağrı yaptı. Zonguldak Spor Basket 67 Kulübü. Şimdi kulübün çok yaşadığı büyük sıkıntılar var. Mali sıkıntılar ve kapanma tehlikesiyle karşı karşıya.
ING Kadınlar Basketbol Süper Ligi 2024-2025 sezonunda ilk hafta 28 Eylül Cumartesi günü oynanacak karşılaşmalarla başlayacak. Üst üste 2 sene şampiyon olarak ING Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nde mücadele etme hakkı elde eden Zonguldak Spor Basket 67 takımı sponsor ve destek bulamadığı için lige giremiyor. Kulüp Başkanı Kanat'tan sezonun başlamasına 3 gün gibi kısa bir zaman kala umudunu yitirmeden arayışlarını sürdürüyor. Zonguldak Spor Basket 67 takımının içinde bulunduğu durum bugün Halk TV ekranlarında bir kez daha gündeme getirildi. Kulüp Başkanı Kanat'tan 7 aydır seslerini tüm Türkiye'nin duyduğunu, Zonguldak'ta duyması gerekenlerinin duymadığını ifade ederek şu açıklamayı yaptı. Vatan sağ olsun. Ulusal TV organı Halk TV Zonguldak Spor verdi. Keşke tüm kanallarda bu çağrımızı duyursaydı. Teşekkürler Halk TV. 7 aydır tüm Türkiye duydu sesimizi. Zonguldak'ta duyması gerekenler duymadı, vatan sağ olsun. İşte Halk TV'de bugün yayınlanan o programa ait şu sözler var.
Sponsor arayışındalar. Üstelik de spor kadın basketbol takımı 2 yıldır üst üste şampiyon oldu. Yani orada çok değerli bir başarı var ve bu başarının büyütülmesi için o spor kulübünün de açık kalması gerekiyor. Süper Lig'e çıkma başarısını gösterdi kadın basketbolcular, ancak finansal zorlukları bir türlü aşamadıkları için az önce de söylediğim gibi kapanma tehlikesiyle karşı karşıya. Sevgili Ekrem de bir çağrıda bulunmuştu ve hadi bir el atıverelim demişti. Ben bu çağrıyı buradan yinelemek istiyorum. Türkiye Kadınlar Basketbol Ligi'nde şampiyon oldular ve dolayısıyla ne olur bu yarıda kalmasın.
Şampiyon
Başka başarılar da takip edebilsin diye bütün bizi izleyenlere çağrıda bulunmak istiyorum.
Çok güzel ya. Çok güzel.
Sponsor arıyorlar yani.
Çok güzel ya.
Hadi diyelim, ha gayret diyelim. İmkanı olanlar için hadi bir elde sen ver diyelim. Sesi var mı, duyabilecek miyiz yoksa yok? Peki, tamam. Peki. Buradan selam olsun Zonguldak Spor'a ve kadın basketbol takımına. Umarız en kısa zamanda aşarlar takım olarak bu zorlukları. Biz de onların başarılarını kutlarız, paylaşırız sizlerle. Peki.